Karı.
Ne? O az solist bozuntusu bavulunu toplayıp gidiyor muymuş?
Bu şartlar altında çalışamam diyor.
Defolsun! Defolsun gitsin, cehennemin dibine kadar yolu var.
Peki program ne olacak?
Ne bileyim ben, bir şeyler yapın, idare edin.
Nasıl olur beyefendi? Salon ağzına kadar dolu.
Dolu mu? Başım, başım! Dolu mu? Bu şarkıcı milletinin kaprisleri öldürecek beni.
Eyvah! Yandık.
Fena oluyorum.
Eyvah!
Mazlum, mazlum, mazlumu getirin bana.
Peki derhal efendim.
Of, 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 çıldıracağım başım.
Otur şöyle biraz, sakin ol. Sakin ol.
Başım, mazlumu getirin bana, mazlum. Sinirlerim geriliyor. Nerede kaldı bu mazlum?
Geldi beyefendi, geldi.
Geldi mi? Mazlum? Neredesin ulan? Nerede kaldın? Öldürecek misin beni lan? Sana bu iş için para veriyorum ulan! Dayak yemek için para almıyor musun lan benden? Ha? Öldürecektin ulan beni! Ha? Al ulan! Al ulan it oğlu it! Nerede kaldın ulan? Ölecektim az daha, al ulan! Ah, of! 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 Tamam! Oh, rahatladım be! Oh, dünya varmış, götürün şunu, götürün! Ha.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun beyefendi ama bir gün bu dayak yüzünden başınız belaya girecek.
Girmez. Elimde kapı gibi doktor raporu var. Sinirlenince komaya giriyorum. Tepem attığımı karşımdakine iki tokat atıyorum, sakinleşiyorum. Uf be!
Ama birazcık ölçüyü kaçırıyorsunuz.
Kesinlikle hayır. Parayla adam tutuyorum dayak atmak için. Oh be!